Evet, o büyük gün geldi. Bugün arkadaşlar uzaylı teknolojisi silahları yarışmasına gidiyoruz. Enes bir tane silah yaptı. Ben de bir tane silah yaptım. Şimdi açalım şu kapıyı. İşte burada. Ama önemli olan doğru silah götürmek, yani benimkini.
Yani benimkini.
Ya Enes arkadaşlar şuna bir bakın. Hatta örümcek ailesi karar versin arkadaşlar. Hangi uzaylı teknoloji silahını götürelim? İlk önce benim silahım nasıl çalışıyor onu bir göstereyim size. Hemen gösterelim. Arkadaşlar buraya bu kapsülümüzü ekliyoruz. Bunu da buraya yapıyoruz. Hop şöyle yukarıya kaldıralım. Evet, hedefini alıyor. Ve hop, uzaklaş uzaklaş. Bakın arkadaşlar, kaç Enes, kaç kaç kaç. Yakında birazcık hasar verebiliyor. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar belirlenen yeri patlatıyor.
Yaşam canlı kaydı ve tespiti için dünya gezegeninde görevime başlamış bulunmaktayım. Etrafı incelemeye başlıyorum. Etraf inceleniyor. Etraf inceleniyor. Aa! Düşüyorum. Mayday, irtifa kaybediyoruz. Düşüyoruz. Kaçış kapsüllerine. Herkes kaçış kapsüllerine gelsin.
Süper değil mi?
Eh işte idare eder.
Bir de Enes'inkine bakın arkadaşlar. Şöyle hemen onu da şuraya koyalım. Hop bakın. Gördüğünüz gibi böyle. Bu da arkadaşlar normal silah ateş ediyor. Normal bu kadar. Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Enes'in silahını mı götürelim yoksa benim mi? Benimkini göndermesini istiyorsanız arkadaşlar şu an beğen tuşuna basın. Ve yorumlara üç yazın. En fazla kiminki ise onunki götürülecek arkadaşlar. Enes'inkinin götürmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara dört yazın. Bekliyoruz şöyle beş saniye. Gördün mü? Örümcek ailesi mi? Oh! Ne oluyor be?
Ne oldu be, bir şey patladı gibi.
Aynen oğlum. Aa! Ana bu ne? Enes gel gel. Ufo lan bu. Ha? İndi. Vallahi indi, gel gel. Koş bakalım, koş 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 koş. Ne oluyormuş orada? Ana bu ne? Aa! Enes şunlara bak. İçeride iki tane uzaylı var.
Ha? Nasıl ya?
Aa, bu nasıl olabilir?
Aa, oğlum senin o uzaylı teknolojisinden herhalde havada giden bir tane uzay gemisini vurdu.
Aa, o patlama ondan mıydı? Aa, bu da kaçış kapsülü herhalde. Dur be.
Yavrularımı bulmuşsun.
Aa, sen kimsin?
Ben şu an dünyanın diğer ucunda uzay gemim mahvolmuş şekilde bulunan gezgin bir uzaylıyım. Aslında birer de anneyim ve yavrularımı kurtarmak için kaçış gemisine gönderdim ve sizler de onu buldunuz. Sizlerden isteğim onları tam yüz gün boyunca koruyup kollamanız. yüz gün sonunda ikisine de sağ salim yaklaşırsam dileyin benden ne dilerseniz.
Aa! Aa, tamamdır.
Tamam mı?
Tabii oğlum, dileyin benden ne dilersiniz diyor. İstediğimiz şeyi söyleyebiliriz değil mi?
Her şeyi isteyebilirsiniz. Yeter ki benim bu yavrularımı koruyun ve kollayın. Onları büyütün. Gemimdeki hasar çok büyük olduğu için zamanım kısıtlı. A, a, a.
Ha gitti. Ana Enes. İki tane bebek var. Biri senin, biri benim. Yüz gün, yüz gün dayanacağız ve sonra istediğimiz şeyi alacağız. Hem oğlum bizim için de bir macera olur. Hiç uzaylı bebek büyüttün mü?
Ya.
Şimdi bizim böyle bir şansımız oldu. Şunlara bak, ne kadar da tatlılar. Bir tanesini alayım. Hop tuttuk. İşte bu. Enes şuna bak. Küçücük kardeşim. Küçücük. Bak kardeşim şuna bir bak. Allah'ım ne kadar da tatlı. Enes birini ben götürüyorum. Diğerini de sen götürsün artık, tamam mı?
Nasıl fakir, ben nasıl bakacağım?
Oğlum çok kolay ya, bir şey olmaz. Şöyle gidelim arkadaşlar. Aman uyandırmayalım. Hop Allah Allah. Şu tatlılığına bak. Hadi gidelim içeriye.
Gel bakalım buraya küçük yumurcak. Allah nereye gitti? Neredesin? Ha, nerede? Nerede? Ha? Ne ara kafama çıktın? Hayvan seni. Hadi gidelim bakalım. Hareket mi ediyorsun sen? Hareket etme. Dur kafa. Nerede? Aha kafamdan gitti. Aha. Düşündüğüm yer olmasın. Düşündüğüm yer olmasın. Aa! İmdat! İmdat! Uzaylı popomu ısırdı. Aa! Aa!
Hop ılık sütümüz hazır. Bakalım uzaylımız bu sütü sevecek mi? Al bakalım şunu. Aa, aferin. Nasıl da uslu uslu içiyor ya. Arkadaşlar çok uysalmış bu uzaylı yavruları. Sizce bunun adı ne olsun arkadaşlar? Sonuçta yüz gün boyunca onun babası olacağız. Arkadaşlar güzel isim önerilerinizi bekliyorum. Buradaki yavrumuzun adını siz belirleyeceksiniz. Hadi bakalım hemen şu an yorum kısımlarına isim yazın bakalım. Acaba Enes ne yapıyor? Umarım ılık süt vermiştir arkadaşlar. Çünkü sıcak sütü asla hiç kimse sevmez.
Allah yandı. Çok yanmamıştır umarım. Alalım şunu. Ay, ay, elim yanıyor. Birazcık sıcak ama sen uzaylısın zaten. Buna dayanırsın herhalde. Al bakayım babacığım. Ah içiyor işte. Ha? Ne oluyor ben yine ağlıyor, ne oluyor? Ha? Alev, alev çıkarıyor, ne oluyor buna? Allah! Hayır kafam yanıyor. Biri bana yardım etsin. Aa!
Ne oluyor be? Bu sesler ne? Vallahi çocuğu uyandıracak. Enes. <laughs> Sanırım uzaylıya çok fena yanlış şeyler yapmış. O da onu cezalandırmış. <laughs> Neyse çok fazla sesli giymeyelim. Uyusun bakalım. Uyu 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 bakalım. Ben de uyuyayım.
Bir yatalım artık. Evet, onuncu günümüzü doldurduk. Arkadaşlar çok fazla şekil değiştirdi. Yani ilk geldiği günkü halinden eser yok artık. Şuna bir bakar mısınız? Ne kadar da tatlı ve şirin bir şey oldu. Şimdi seninle birlikte park gezimiz oldu değil mi? Parka gideceğiz ve parkı gezeceğiz değil mi? Hadi gel bakalım. Hop hadi bakalım. Şöyle parka doğru gidelim.
Eh tamamdır. Şimdi yaramazlık yapmak yok, tamam mı? Hadi bakalım. Fakir amca bizi parkta bekliyormuş. Onu çok fazla bekletmeden hadi gidelim. Haydi bakalım. Yol.
Neymiş bakalım? Aha, Enes amcan geliyor.
Ay aman dikkat edelim. Çok kızdırırsak çok sinirlenir.
Ne oluyor Enes?
Bir şey yok kardeşim. Aa ne güzel olmuş. Ay birbirinden farklı bunlar.
Ana aynen. Nasıl olabiliyor bu ya?
Allah Allah, nasıl olabilir ya?
Ana. Aa, benimki çok şirin, seninki çok ne bileyim bir garip, tek gözlü başta zaten. Benimki çift gözü var.
Allah Allah, bu işte bir terslik var.
Ana, sana bir şey söyleyeyim mi? Benimki insanları böyle nasıl diyeyim nesneleri yerinden hareket ettirebiliyor.
Nasıl ya?
Bak şimdi. Hadi bakalım şimdi göster yeteneğini. Hmm, ne olabilir? Bu zaten uçuyor. Aha, tavuk var. Bu tavuğu şöyle yukarıya bir kaldır bakalım. Hadi. Oha! Bak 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 bak, görüyor musun Enes?
Oha, nasıl yapabiliyor bunu?
Şimdi indir aşağı. Tamam tamam. Tamam indir, hızlı indir, hızlı indir. O yavaş yavaş on saatte indir. <gasps> Ay gördün mü?
Oha çok güçlü.
Evet. Seninkinin ne gücü var?
Ay tamam, benimki de mi? Tamam. Ama bir tane köylü gel.
Niye?
Öyle kardeş. Eh, kimse yok. Aha geliyor geliyor.
Kim geliyor?
Bekle bekle.
Ay ne güzel bebekler bu. Ay bu garipmiş. Ay şu seninki de. Ay seninki ne kadar iğrenç. Aa! Aa, ne oluyor? Aa, ne oluyor?
Allah yaptı yine yapacağını. Bak bakayım köylü bana. Köylü dön bakalım. Ha işte.
Ay o ne?
Kardeşim böyle ya. Bak bak mesela git bakalım şurada kendini boğ.
Hemen gidip boğuyorum.
Gördün mü kardeşim? Ne derse bunu yapıyor.
Oğlum bu ne? Zihnini kontrol ediyor bu uzaylı. Baksana kafasına yapışmış.
Hadi git eğlen, tamam hadi git şurada spor salonunda koş da birazcık enerjini at. Kardeşim on gündür bununla uğraşıyorum ya.
Oha! Oğlum çok tehlikeli. Dikkat et, tamam mı?
Tamam fakir, tamam ben şunun peşinden gideyim kardeşim, hadi görüşürüz. Hadi sana da iyi şeyler tatlı yumurcak. Neredesin oğlum? Allah nereye kaçtı bu?
Ana inanmıyorum. Bunu mu yaptın? Ben sana araba tamir etmeyi öğrettirmiştim. Arkadaşlar şuna bir bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bebek uzaylımız bize bir adet uzay gemisi yapmış. Ben oysa ki arkadaşlar biliyorsunuz ki ben tamirciyim. Tamir ederken bana yardım etmişti. Şimdi kendi uzay aracını yapmış ve bunu bana hediye ediyor. E o zaman bir test sürüşüne çıkalım.
Haydi bakalım uçuşa geçelim. Arkadaşlar şuna bakın. Oo, çok iyi. Oo, vay be süper. Aha. Aa, güzel. Arkadaşlar süper. Hemen inelim şöyle aşağıya doğru. Aha, Enes'in orada bir kalabalık var. Ne oluyor be orada? Çok teşekkür ederim. Hadi gel bakalım Enes amcanın yanına gidelim. Allah Allah, bu kalabalık ne ki? Baksana. Aa, ne oluyor orada be?
Dört Enes, ona tapıyoruz.
Ne? Ne oluyor be size? Enes? Ne yaptın buradaki köylülere? Allah!
Sen! Ha fakir sen miydin ya? Allah'ım iyice alıştım biliyor musun?
Ne oluyor oğlum? Bu ne? Bu kafana geçmiş.
Aynen fakir. Artık onu yönlendirebiliyorum. Yani herkesi yönlendirebiliyorum.
Nasıl yani?
Kardeşim çok güçlü oluyoruz böyle ya. Süper süper. İyice öğrettim. O kadar gün geçirdik artık. Benim dediklerimi yapıyor.
Ana! Oha! Şimdi buradaki köylüler ne dersen yapıyorlar mı?
Aynen kardeşim. Bu uzaylı bebeği kimseye vermeyeceğim. Dünyayı ele geçireceğiz onunla birlikte.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne oldu kardeşim?
Allah! Buradaki uzaylı bizim Enes'i kötü etkiliyor arkadaşlar. Ana! Allah! Yüzüncü gün oldu hala gelmedi bunların annesi. Nerede ki acaba senin annen baban? Allah! Bir an önce gelsinler de şu bebekleri götürmeleri gerek. Ama seni götürmesinler ya. Sen çok iyisin ama. Şuradaki Enes'teki uzaylı biraz kötü gibi.
Anne baba çağırma.
Ne? Aa, konuştun.
Anne baba çağırma.
Bak o ne oluyor be? Aa, yukarı doğru bir şey gidiyor. Ana, ne yolladın öyle? Aa, orada bir şey geliyor. Gördünüz mü? Aha, geliyor. Ana, oha, Allah nereye düştük? Şuradan bir çıkalım. Ana, park etti. Aha, çıkıyorlar.
Yavrularımızı, yavrularımızı kurtardığınız için ve onlara baktığınız için teşekkür ederiz. Şimdi zamanı geldi. Hatta birazcık daha erken gelmemize neden olan Bebek Yoda'ya da teşekkür ederiz. Sanırım sıkıntı çıkarmış olmalıyız.
Yani buradaki çok değil de biraz Enes'in kafası tırladı gibi. Onları yani şu uzaylıyı götürseniz çok güzel olur.
Merak etmeyin, hepsini götürüyoruz. Şimdi bizden bir dilek hakkınız bulunmakta. Ne diliyorsunuz söyleyin bakalım.
Ay ne dilesem ki arkadaşlar, yorumlara yazın uzaylılar, sizlerden bir gün veya birkaç saatliğine süre istesem. Hem de siz de buradaki uzaylı yaratıklarınızı toplarken arkadaşlar şu an yorumlara Benim yerimde olsaydınız ne dilerdiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Buradaki uzaylılar her şeyi gerçekleştirebilir. O yüzden hayal gücünüzü kullanın arkadaşlar ve yorumlara yazın. Bu yorumları tabii ki de bir sonraki bölümde göstereceğim arkadaşlar. O yüzden yorum yapmaktan çekinmeyin. İsminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. Ve şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın ve ailemize katılarak, abone olarak arkadaşlar isminizin gözükmesini de sağlayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın örümcek ailesi. Bay bay.